Merhabalar. Bugün Türkiye'deki işsizlikten bahsetmek istiyorum ama nereden baksanız biraz tutarsızlık var. Hem devletin açıkladığı işsizlik rakamlarında hem de vatandaşın sanki kendi kendini de gizliyor gibi. Ya işsiz adamsın, niye saklanıyorsun? Yani meydana çık da ben işsizim demekten utanıyoruz sanki. Bunların başında teknolojik işsizlik var. Teknolojik işsizlik, teknolojiyle beraber açığa çıkan işsizlik. Bu kırsal kesimde daha bariz görünüyor. Daha net anlaşılıyor. Fakat büyük şehirlerde bu teknolojik işsizliği çok hissedemezsiniz. Kırsal kesimden teknolojik işsizlik, teknoloji yüzünden kırsal kesimden ayrılan, ayrılmak zorunda kalan insanlar büyük şehirlerde genellikle hizmet kesiminde ve seyyar işportacılık kesimlerinde iş bulmaya çalıştılar. Bunlar istihdam edildi demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Kendilerince yaşam mücadelesi vermeye çalıştılar. Fakat bundan da sanki biraz bunu kendilerince iş yaratmışlar da bundan övünüyorlar, rahatsız olmuyorlar gibiymiş gibi bir hava var. Buna zamanında önlem alınabilir miydi? Alınabilirdi tabii. Teknolojik işsizliğe de önlem alınabilirdi. Ama bu devlet politikası biraz bizdeki devlet politikası inançlar üzerine kurulduğu için, yani milleti inançlarla aldatıldığı için biz de her şeye şükrettiğimiz için bunlara çare aramaktan daha çok işte köşede bir kestaneciysek, öbür tarafta hurdacıysak, bu tarafta eğer domates satıyorsak tablayla, öbür tarafta bilmem başka bir şey, neler satıyoruz? İşte soğan satıyorsak, patates satıyorsak onlarla övünüyoruz. Ne iş yapıyorsun sen? Ben işte patates satıyorum. Nerede? Tablayla yolda. Ya bu iş değil ki. Bunlar geçici işler. Devlet bunlara önlem almalı mıydı? Alabilir miydi? Alabilirdi tabii ama hem biz bu mesleklerle övünüyoruz hem de devlet sanki bizi böyle bir yerde istihdam etmiş gibi, bize yol vermiş gibi devlet de bundan faydalanıyor ve övünüyor. Bugün Türkiye'de %9 bir türlü onu çift rakamlı hanelere de geçmez bizdeki işsizlik niyeyse. 9, 9,5'ta, 9, 7'de falan kalır hep. 9, 9 olmaz. 11, 12'ye zor çıkar. Peki nüfusumuz 85 milyon. Şimdi şöyle bir şey çıkarttım ben. 15 milyon emekli var Türkiye'de diyelim. Bunlar işte aramıyor. Aslında onların da karnı aç, iş arayacaklar ama bazısının yaşı geçtiği için ve iş arama enerjilerini kaybettikleri için iş aramaktan vazgeçti bunlar. Ancak bunlar şunu diyorlar: biz iş aramıyoruz. İş olursa çalışırız. İş aramaya da utanıyor bazısı tabii. Belirli bir yaşın üstündeki insanlar iş arıyor. Zaten işte bulamazlar. 15 milyon emekli var. 15 milyon da aktif olarak çalışan sigortalı var diyelim. Sigortalı işçi.
3,5 milyon memur var. 7 milyon bizde öğrenci var sayalım. Biraz önce internetten baktım ben 6 küsur ama ben yuvarladım. 7 milyon eğitim çağında üniversite çocuğumuz var. 7 milyon da henüz okula başlamamış, ilkokuldan yani 5-6 yaşından daha küçük çocuklarımız var diyelim. Bunlar bunu toplam nüfusun içerisinde bunların toplamı 15, 15 daha 30, 42, 45 ediyor. Peki 45'i diyelim emekli, işte memur, sigortalı, öğrenci ya da henüz daha şeye katılamayacak yaşta küçük olanlar, istihdama katılamayacak yaşta olmuyor, yaşta olmayanlar, küçükler. Geriye kalıyor 85'ten 45 çıkardığımızda 40 milyon insan. Peki bu 40 milyon insan nerede? Hani %9,5'umuz işsizlik. 40 milyon insan nerede? Gerçekten yani <clears throat> 4-5 milyon, 10 milyon falan kaybın olur da dersin ki ya bu 10 milyon insan çeşitli yerlerde gizli işsizdir. Açığa çıkamıyordur. Bilmem ne yapamıyordur. Kendince istihdam yaratmıştır falan. Kayıt dışıdır falan. Ya 40 milyon insan kayıt dışı olabilir mi? Maalesef öyle. Bunların en az 20-25 milyonu köylerde daha hala. Ben biliyorum köylerde 3-4 kardeş var. Hiçbir işleri yapamıyor. Hiçbir işleri yok. Yazın belki bir iki ay çalışıyorlar. Kışın o ürettikleriyle kıt kanaat geçinmeye çalışıyorlar. Neden? Çünkü büyük şehirlere gelerek artık iş bulma, yeni istihdam yaratma, kendilerince yeni istihdam yaratma imkanları da kalmamış bunların. Ya da o kapasiteyi, o mücadeleyi kendilerinde de göremiyorlar. Büyük şehirlerde de var aynı problem. Biz maalesef açık öğretimde her yerde okuldu okuldu derken, üniversitede derken çocuklarımızın çoğunu mesleksiz bıraktık. Yani yeniden sıfırdan başlayıp meslek öğrenme dönemleri de bitti, yaşları da bitti. O psikoloji de bitti çocuklardaki. O potansiyeli de harcadık. Şu anda enerjileri de yok onun için. Neden? Hepsinin eline birer kağıt tutuşturduk. Bu senin diploman dedik. Sen bilgisayarcısın, sen makine mühendisisin, sen soylusun, boylusun. Ancak dünya standartlarında, hatta bırakın dünya standartlarını, Türkiye standartlarında bu diplomaların hiçbir işe yaramadığını o çocuklar okulları bitirince anladılar. Peki bunlar iş aramaktan zaman zaman çekiniyorlar da. Çünkü üniversite mezunu ilk işçi bulma kurumuna gidip de sıradan bir işe müracaat edemiyor. İşçi bulma da bir üst tabakadaki, bir üst kategorideki iş için işçi bulma da o kurumların insan kaynaklarını gösteriyor. Gidin diyorlar oralara, oralara müracaat edin. Çünkü diyorlar çoğu kurum bizle irtibatı yok. Oralar diyorlar KPSS yoluyla ya da özel şirketlerse insan kaynakları yoluyla kendi personelini kendileri alıyor diye oranın yollarını gösteriyorlar. Oralara gidenler ne oluyor?
Oralara gidenlerin karşısına da maalesef bir sadakat çıkıyor. Sadakat. Yani adamın var mı mantığı? Adamın varsa bir yerinden tutup bir yere yerleştiriyorlar. Adamın yoksa söylemeye bile utanıyorsun, bekliyorsun. Habire iş bekliyorsun. Türkiye'de maalesef işsizlik %50. Bunu söylemeye insan utanıyor fakat ben bugün söylüyorum, %50'miz işsiz. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.